Merhaba. Daha öncesinde iki B cep komutuyla kabasını atmış olduğum yerlerin duvar finişlerini rampalayarak nasıl atıyoruz? Hep birlikte görelim. Öncelikle tek tek seçim yapmayacağım. Yine bu programın üstüne gelip farenin sağ tuşuna basıyorum. Türetilmiş işlemler oluştur. Burada iki B Kontur programını seçtim. Sonrasında finish atacağım takıma geliyorum. Altılık parmak frezeli atacağım. Bakıyorum geometrilerim benim buydu. Evet, doğru. Geçişlerde de ilgili herhangi bir sıkıntı problem yok. Burada çoklu delikleri kapattım. Rampalama menüsünü nereden açıyoruz onu görelim. Rampayı buradan açıyorum. Toplamda rampa düşmesini yarım milimetre olarak ayarladım. Rampa açıklık yüksekliğini de yarım milimetre olarak ayarladım. Aracı aşağıda tut seçeneğini tıkladıktan sonra Enter diyorum ve programı onaylıyorum. iki B kontürde işlediğimiz parçanın simülasyonunu seyredelim. Herhangi bir sıkıntı problem var mı? Simülasyonda görmüş olacağız. Şimdi simülasyonu seyrediyorum. Herhangi bir sorun bulunamadı diyor. Evet. Baktığım zaman kabadan sonra şöyle bilgi menüsünde de zaten rampa indiğini görebiliyoruz buradan. Rampa şeklinde de parçalarımızın finishlerini attık. iki B Kontur komutunda rampalayarak işleme bu şekildeydi. Görüşmek üzere.